Selam arkadaşlar, nasılsınız? Poyraz'a doğum günü hediyesi olarak Sharpie'nin aslan temalı Big Pack'ini almak için kırtasiyeye gittim. Şöyle raflara bir göz atarken o da ne? Bir de geleyim. Serinin kaplumbağa ve gergedan temalı iki ürün daha varmış. Bunların birini Buse'ye, birini Ceylin'e kaptım geldim. İşte buradalar. Siz de benim gibi dış görünüşüne hayran kaldınız, öyle değil mi? Ama içini görünce hayranlığınız kat kat artacak. Şimdi hediyelerimi çocuklarıma verme zamanı.
Mavi, sarı, yeşil.
Çocuklar, size bir hediyem var. Renkleri çok merak ediyorum. Hangi temada hangi renkler var? Hazırsak, hazır mıyız?
Evet.
Açalım. Woo! Gerçekten aslan gibi. Gerçekten kaplumbağanın sevimliliği. Vay canına. <gasps> Boyama kartları da mı çıktı? Wow, gergedanın görkemine bakar mısınız? Peki aslanı görebilir miyiz Poyraz?
Hemen gösteriyorum.
Wow! En çok da ben gergedanı boyamak isterdim. Çocuklar ve arkadaşlarım, Sharpie ile ilgili söyleyeceğim bir şey var. Sharpie ile çalışmalar yaparken hem eğlenceli vakit geçiriyoruz hem de kişiye kendini ifade etme imkanı sağlıyor. Bundan faydalanıyoruz. Video boyunca her deneyimimin sonunda gözlemlerimi sizlerle paylaşıyor olacağım. O zaman challenge başlasın. İlk olarak cam üzerinde deneyimleyeceğiz. Balkon pencerelerimizi boyayacağız. Bunun için bir challenger'a ihtiyacım var. Ceylin, gelir misin?
Geldim.
Zorlu bir challenge olacak.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Tadam! İşte bitti. Gördüğünüz gibi çok hızlı kuruyor. Aynı zamanda suyu dayanıklılığını da test edelim. Ceylin, bulutların yağmur indiriyor. Gördüğünüz gibi hızlı kuruyor, suya ve solmaya karşı da dayanıklı. Hemen şunu da göstereceğim. Bu senin çalışması. Bu senin yarım kalmış sanat eseri arkadaşlar. Bitirecek. Balkonumuzun bütün camlarını boyayacağız. Çok eğlenceli olacak. Şimdi challenge'ımızın ikinci bölümündeyiz. Bu kez deneyimimizi cam üzerinde yapacağız. Evde bulduğumuz irili ufaklı, boşalmış reçel kabı, salça kabı, böyle minnacık fındık fıstık ezmesi kaplarımızı atmadık arkadaşlar. Üzerlerini boyayıp onları tekrar mutfağımızda, bazen okulda, bunun içine kuru yemiş götürdüğün günleri hatırlıyor musun bebeğim? Bir zamanlar okula gidiyorduk değil mi? Şu anda online eğitim. Her neyse arkadaşlar. Evet, kavanoz boyayacağız.
İşte bitti. Benimki böyle oldu.
Benimki de böyle.
Etrafında ne kadar güzel yapmışsın. Hemen test edeceğim. Evet, yaptığımızı izlediniz arkadaşlar. Daha çok yeni.
Vay canına.
Sharpie'lerin özelliğini unutma Ceylin'cim, çabuk kurur.
Hey hey, biz göremiyoruz ki. İçine görebileceğimiz bir madde koyar mısınız?
Hemen. Ceylin gözlemlemeye, test etmeye devam ediyor. İşte böyle hızlı kuruduğunu burada da görmüş olduk. Ve üçüncü turdayız. Üçüncü turda Ceylin eskimiş deri ayakkabımızı, ben de eskimiş jean yani kumaş pantolonumu boyayacağım. Sharpie'lerin performansını bir de kumaş ve deri üzerinde görelim. Bitti. Benimki bitti Ceylin. <gasps> Retro bir çalışma olmuş. Benimki ise Poyraz'ın en sevdiği karakterlerden Punk Boy'un arka cebini yaptım Poyraz'a. Kumaş üzerinde, deri üzerinde deneyimimiz böyle oldu. Hemen üzerimizde görelim. Poyraz pantolonunu giyerken Ceylin'in deneyimini test ediyorum ve asla boyası elime çıkmıyor. Çabuk kurumuş. Ama <gasps> Ceylin ellerim boyanmış.
Benim de.
Ay, sakın korkma çocuğum. Çünkü Sharpie bir dünya markası ve tüm sağlık testlerinden geçmiş. Ve benim eserim de böyle oldu. Dördüncü deneyimimizi ahşap üzerinde yapacağız. Bakalım Sharpie'ler üzerinde dağılacak mı? Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Hep birlikte göreceğiz. İşte böyle. Ahşabın üzerinde de harika bir iş çıkardık. Hemen deneyimimiz sonucu gözlemimizi paylaşıyoruz. Çok hafif hafif dağıldı. Böyle her yere yayılmadı. Ahşabın üzerinde yayılmış olması benim işimi kolaylaştırdı. Rengarenk boyalarımızla başarılı bir çalışma ortaya çıkardık. Şimdi balıklarımızı change edelim ve birbirimizin çalışmasını değerlendirelim. <gasps> Ne kadar şirin.
Rengarenk.
Ceylin çok sevimli bakmış. Ay.
Seninki benimkinden daha güzel olmuş bence.
Bence seninki daha sevimli olmuş. Ve 5. etaptayız. Bu etapta seramik boyayacağız.
İşte bitti.
İşte bitti.
Bakalım. <gasps> Adeta İznik çinisi yapmışsın.
Ne kadar canlı renkler.
Yoğun canlılıktaki renkler göz alıcı parlak izler bırakıyor. Ceylin'in çalışmanı çok beğendim.
Ben de seninkine.
Ama kendi çalışmamı da çok beğendim arkadaşlar.
Evet, ben seninkini daha çok beğendim.
Doğaçlama çalışmalarımız işte böyle oldu. Seramik üzerindeki deneyimimizden gözlemlerimiz yine hızlı kuruma, göz alıcı parlaklık ve kalıcı renk. 6. turda plastik üzerinde deneyimliyoruz. İşte ben dezenfektan, Ceylin ise kolonyasını süsledi. Plastik üzerinde de deneyimledik. Hepinize koronasız günler diliyoruz arkadaşlar. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. 7. ve son deneyimimiz hep birlikte olacak. Karton üzerine deniyoruz. Hadi çocuklar gösterin yeteneğinizi. Hanginizin hayvanı daha güzel boyanmış olacak? Evet, kağıt üzerindeki deneyimimiz böyleydi. Ceylin harika boyamışsın. Bu da Buse'ninki ambalajıyla birebir olmuş. Ve şimdi de Poyraz'ınki. Muhteşem güzel. Karton üzerinde, kağıt üzerinde de başarılı bir performans sergilemiş Sharpie'lerimiz. Sharpie'leri deneyimlemediğim iki yüzey kaldı. Biri metal, diğeri taş. Hemen bunu da deneyimliyorum. İşte metal üzerinde de harika bir desen oluşturdum. Renk de gayet güzel görünüyor. Parlaklığını ve kalıcılığını test edelim. Evet, işte taş üzerinde de harika bir performans gösterdi. Gayet şık oldu. Hemen test edelim. Boyası da çıkmıyor. Gayet kalıcı ve şık görünüyor arkadaşlar. Şimdi veda zamanı. Sharpie'lerimizle çok mutluyuz. Sizler de Sharpie ile şaşırtıcı işler yapın. Kendinizi cesurca ifade edin. Sharpie'leri seçkin marketlerde D&R, Nezi, Kırmızı Kedi, Panel Kırtasiye, Barkır'da bulabilirsiniz.
Aynı zamanda online alışveriş siteleri, Trendyol hepsi burada ve Amazon'da da bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda zincir marketlerde de Sharpie'lere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hepinize rengarenk bir dünya diliyorum. Yaratıcılığınızı geliştirin ve benimle paylaşın arkadaşlar. Yorumlarda buluşup Sharpie'lerden bahsedelim. Bana yaptığınız çalışmalardan bahsedin. Hepinizi çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın, sevgiyle kalın. Hoşçakalın.